Selamlar herkese. Ben Sinan Akkol. Oyungezer Online'da Rainbow Six Siege'in ilk 10 dakikasıyla karşınızdayım. Daha doğrusu betasının ilk 10 dakikasıyla karşınızdayım. Dayanamadım, beta'ya girdim. Her ne kadar full oyuna çok fazla meraklı olmasam da göstermek istiyorum size. Niye meraklı değilim Rainbow Six'e? Çok sevdiğim halde. Dur şuradan karakteri unlock edeyim biriktirdiğim puanla. Çünkü single player yok. Allah'ım ya Rabbim, niye single player'ı olmaz bir Rainbow Six oyununun yahu? Videolar sonra gelecek demek ki beta bittikten sonra. Okey. Rainbow Six Siege'i ben multiplayer tarafını ve Lone Wolf modunu size göstermek istiyorum. Burada bildiğiniz üzere çeşitli dünya üzerindeki şeylerden, özel harekat askerlerinden bazıları karakter isimleriyle var. Fuse gibi, ondan sonra Shadow gibi vesaire gibi kod isimleriyle var. Bu karakterleri oyun içinde oynayarak aldığınız puanlarla açıyorsunuz. Ve bu karakterlerin silahlarının geliştirmeleri de aynı şekilde bu puanlarla yapılıyor. Ne de güzel mikro mikro satışlar yapılır değil mi bu sistemle? Ama başta bir tane açık vasıfsız karakterimiz var. Onunla ilk başta başlıyoruz. Bu arada kaydı sonradan yapıyorum ben. Oyunu oynadık, kaydımızı aldık.
Secure the area.
Sonradan seslendirmeyi yapıyorum.
Keep the bombs protected.
Niye? Çünkü multiplayer oyunlarda düzgün cümleler kurarak aynı zamanda da oyuna kendimi veremiyorum. Şimdi burada multiplayer'da savunucu rolündeyiz. Savunurken de ilginç bir şekilde terörist falan filan değil, bildiğiniz counter terörist ekiplerinden birisini seçiyorsunuz.
OpFor has located a bomb. Be ready for assault.
Sadece gördüğünüz gibi savunma cihazlarıyla etrafı tel örgüler koy. Aha, burada herifin birisi şeyi attı. Tekerlekli drone. Bununla sizin bombanın vesairenin yerini tespit ediyorlar. Belli bir süre sonra kayboluyor gerçi ama yine de bunu gördüğünüz yerde indirmeniz lazım.
Advised, the bomb location has been compromised.
İndiremedim.
5 seconds.
<laughs> Yatağın altına falan girdi herhalde.
Stay within the area of operation.
Evet, saldırı başlıyor.
OpFor has located a bomb.
0. 4 dakikanız var. 4 dakika tutunmanız gerekiyor. 5'e 5 oynanıyor oyun. Benim beklediğimden daha fazla hayatta kalabiliyorsunuz. Rainbow Six dediniz mi çat diye vuruldunuz mu ölmeniz gerekir. Bunda öyle değil. Biraz daha modern FPS'lere, modern online FPS'lere benzetmişler. Oyunun en büyük değişikliği diğerlerinden böyle sağa sola barikatlar kurabilmeniz, duvarları, kapıları güçlendirmeniz, delikleri kapatabilmeniz ve bunların tam tersi ince duvarları, şeyleri falan kırıp geçebilmeniz. Yani belli duvarları kırıp kırıp geçebiliyorsunuz.
Bombayla patlatarak patır kütür şey yapabiliyorsunuz. Daha birini indirdik orada. 4'e 4 kaldık. Bomba sağlam. Herifler bombanın yerini bildiği için direkt buraya gelecekler şimdi. Aha. Tamam, bir kişi daha aldık. Burada çok fazla hayatta kalmayı beklemeyin. Zaten her bir round çok kısa. Bakın çat diye bir yerden vuruldum, öldüm. Elinizi bastırarak kanamayı durdurabiliyorsunuz. Tabii ki size vuran kişi bir daha vurmazsa. Ay, dışarıdan. Beton ve çelik hariç hemen hemen her materyal delinebiliyor. Bakın burada kamerayla, güvenlik kamerasıyla arkadaşlarınıza destek verebiliyorsunuz. Güvenlik kamerasıyla işaretleyebiliyorsunuz düşmanları. Diğer kameralardan herkes ne yapıyor bakabiliyoruz. Standart olarak spectator modumuz var. Bence oyunun
1 Blue 4 remaining. Mission failed. Blue 4 KIA.
biz de öldü, kaybettik. Ne kadar çeşitlilik sunabileceği konusu geliyor. Yani dışarıdan şimdi saldırırken göreceksiniz. İple yukarıya tutunarak, yukarıdan sarkarak yapabileceğiniz çok fazla atraksiyon var. Camdan şangır diye içeriye girebiliyorsunuz. Ama operasyonlar çok kısa. Çok çok kısa. Pat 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 hemen, yani şu ana kadar 2 dakikadan fazla süren bir round görmedim. Bu arada bakın üzerinizdeki eşyaları vesaireleri de belli ölçüde değiştirebiliyorsunuz. Şimdi saldıran taraf biz olacağımız için giriş yerini seçtik. 4 kişi farklı yerlerden girebiliyor. Evet, boyumuz biraz kısa gördüğünüz gibi. Tekerlek, 3'te 1 tekerlek boyutundayız. Çünkü biz bu sefer o minik drone'u biz yönetiyoruz.
Be advised your drone has located a bomb.
Bombaları bulmak, düşmanların yerini tespit etmek bizim işimiz. Şurayı o kadar reinforce ediyorsunuz da altında drone girecek kadar hepsinin altında açıklık kalıyor ya.
Drone has located a bomb.
Oyunun grafikleri benim beklediğimden kötü açıkçası. O ilk gösterilen 2 E3 önce, 2 önceki E3'teki video nerede? Buradaki görsellik nerede diyorum. Özellikle kırılmalar, duvarların dilediğiniz gibi kırılması falan filan öyle olmamış.
10 seconds to go. 5 seconds to go.
Özellikle de şey değişimi, katlar arasında aşağı kattan üst kattan aşağıya atlama konusunda çok büyük sıkıntı var.
Drone has been recovered. Bomb's location and defuse.
Diğer ilk gösterilen videolarda bütün her yer her yerden kırılıp bak, şey yapabiliyordu, vurulabiliyordu ama klasik Ubisoft kandırıkçılığı işte. Burada sadece trapdoor'lardan bir yer. Aha bak abi çok güzel dalıyor içeri. Bu tür aksiyonlar güzel olacak. Ama 3 saniyelik, 1 dakikalık, 120 saniyelik, 60 saniyelik operasyonlar bence çok sıkıcı olacak.
Bir noktadan sonra bayacaktır. Karakterlerin de özellikleri birbirinden farklı. Güzel özellikleri var. Şu an mesela benim yönettiğim karakterin delinebilen bir yüzeye yapıştırıldığında içeriye bıt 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 diye 4 tane bomba atan bir aleti var. Ama bunlar ne kadar çeşitlilik sağlayacaktır? Ne kadar uzun süre insanların merakını hayatta tutacaktır? Çok büyük şüphelerim var açıkçası. Bu sefer dikkatli davranıyoruz. Böyle 3 kere şeyle diğerlerinin kameralarından falan da görebiliyoruz. Güzel. İçeride bir yerde kamerayı bırakmak iyi olabiliyor bu yüzden. Tabii sizin kamerayı görürlerse hemen çat diye vuruyorlar. Yatak altına falan sokuşturuyorum ben genellikle. Tamam, burada birileri yok. Genellikle bombaların olduğu yere yuvalanıyorlar. Dipçikle 3 vuruşta bütün şeyleri, engelleri indirebiliyorsunuz. Çok standart olmuş. Bir güzel şey böyle mukavva, sunta tarzı yerlere dipçikle vura vura çok daha şeysiz, hani böyle önceden belirlenmemiş kalınlıkta, ebatta delikler açıp oralardan ateş ederek düşmanı şaşırtabiliyorsunuz. Bakın burayı delmiş bizimkiler veya onlar mesela sol tarafı küçük bir delik açmışlar.
Op 4 last operator standing.
Oradan eğilerek aşağıdan bacağa bacağa sıkabilirsiniz. Bombayı bulduk. Birimizin bunu defuse etmesi lazım. Bak çekiçle, sledgehammer'la cart diye orayı da deldi. Şimdi giriyor içeri. Ben de burayı açayım. Tınk. Aman abi dikkat. 3 kişiyiz orada. Ulan 3 kişinin arasından nasıl çıktı o herifin ve niye geldi beni vurdu?
Op 4 neutralized. 4 successful.
Al bu da onu vurdu. Aha, teabagging yapıyor bir de üstüne. Terbiyesiz.
Eliminate the terrorists.
Evet, şimdi Lone Wolf'a geçtik arkadaşlar. Lone Wolf modunda 22 ila 30 tane teröriste karşı siz içeriye girip temizleme operasyonu yapmaya çalışıyorsunuz. Burada arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Tek başınıza da oynayabilirsiniz. Ama bu Lone Wolf'ta şöyle bir şey var. Realistik modunda oynuyorum. Yani çok daha hızlı öleceğim. Ve oyundaki benim gördüğüm en büyük sıkıntı bomber denilen asker tipleri. Bunlar sizi gördükleri zaman kırmızı kırmızı yanıp sönmeye ve koşarak üstünüze gelmeye başlıyorlar. Çok ağır zırhlılar ve patlatıyorlar kendilerini. Dan diye patlatıyorlar. Karşılaştığınız 10 seferden 9'unda ölüyorsunuz. Yani çok uzaktan çok ciddi hasar vermeniz gerekiyor. Çok güçlü bir silahla vurmanız gerekiyor. Genellikle kurtulamıyorsunuz bomberlar sizi gördüğü anda. Şuralara da gidelim.
La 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 la. Yapay zekada bir ilginçlik var. Gerçekçi hareket ediyorlar gibi geliyor bana. Ama hep aynı... Aha. Gitti bizim drone. Aynı dangalaklıkları da yaptıkları oluyor. Şuradan bir delik açsak kendimize. Evet, birini aldık oradan. Bu bomber bak. Maviydi. Kırmızıya döndü. Aldık ama. Veya başka bir kafayı soktu. Alamamış da olabilirim. Bilmiyorum. Emin konuşmayayım. Gördüğünüz gibi iki eliyle silah tutarken ip tırmanabilecek kadar yetenekli bir özel harekat askeri var burada. Bu arada özel harekat deyince bizimkiler niye yok? Tabii ki bizimkiler dış kapının dış mandalı batılı oyun yapımcıları için. Bir de bildiğim kadarıyla bizim şehir içi operasyonları için böyle ünlenmiş ismi cismi olan bir şeyimiz yok. Birimimiz yok. Varsa da aşağıda yorumlarda beni düzeltin. Bizim askeri özel bakın, yapay zeka iyi ama dangoz gibi çıkıyor yine de oradan. Çıkmayı akıl etmesi güzel ama çıkarken bu kadar kendisini korumadan dışarıya çıkması sıkıntı. Aha, biri daha geldi. Gördünüz mü ne kadar çok mermi alışverişi oluyor. Yani Rainbow Six'lerin önceki versiyonlarını hatırlıyorum. Çat diye tek mermi, tek vuruş, tek mermi. Rainbow Six'in en büyük özelliklerinden biridir o. Gerçekçilik. Mermi yiyen bir kişi... Of!
4 neutralized.
Lanet olsun sana Bomber. Bak geliyor. Bam. Ateş niye ediyorsun ki, patlatacaksın kendini. Sizi gördüğü anda, kırmızıya döndüğü anda siz de kaçacaksınız. Evet, realistikte tekrar deneyelim burayı. 30 düşmanı tek başınıza temizlemek zorundasınız bakın. Kolay bir iş değil. Robotumuzu saldık. Buradaki mankenler. Burası bir askeri tatbikat alanı. Düşmanları tarayarak buluyoruz. Buluyoruz. Ya arkadaş şuna niye single player senaryo yapmadınız? İnanılmaz yavan olacak bu oyun ya. Aha şimdiden söylüyorum yani öyle yavan olacak ki ağlayacak insanlar. Operasyonların kısa olması da sıkıntı değil. Hani olsun 2-3 dakika sürsün ama her 2-3 dakikalık şeyden sonra 1 dakika net 1 dakika bekliyorsunuz. 45 saniye maçın başlaması için ondan önce de bir 10-15 saniye veriyor size. Tek başınıza da oynasanız 45 saniyelik o bekleme süresini geçiriyorsunuz. İllallah dedim ben yani.
Hop, attığım robotumu geri aldım. Elimde ağır makinalı var. Sırf mermi değiştirmekle sık sık vakit kaybetmeyeyim diye 100 mermili ağır makinalı ile gidiyorum operasyona. Tek başıma. Evet, manyağım. Çok fazla Die Hard filmi seyrettim. Ne yapıyorsunuz mal gibi? Arkanız dönük. Var mı başka? Aha, bir kişi var mıydı orada? Sanki biri geliyor. Bir robotum. Ben buradan gireyim artık ufak ufak. Heh, şunu göstereyim size bakın. Dört tarafında 4 bomba var bunun. Patlattığınız anda kendisi patlamıyor ama bir delik bırakıyor geride ve içeriye 4 tane bomba atıyor. Çağırayım herifleri. Burada tabii Rainbow Six... Aha, birini aldık. Rainbow Six'in bunca yıldan sonra böyle eksik, ben hala eksik diyorum single player olmadığı için bir şekilde çıkmasının en büyük sebebi iki kere ameliyat masasında kalmış olması. Çok güzel bir Rainbow Six Patriots projesi vardı. Muhteşem bir videosu olan. O çöpe atıldı. Ondan önce bir başka Rainbow Six projesi daha çöpe atıldı. Çok bahsedilmez. Daha sonra ne yapalım biz bu Rainbow Six materyalleriyle elimizde deyip aradan 7-8 sene geçmiş, çıkartmaya hazırlandıkları şey bu. Yani bu kadar dar çaplı bir FPS'yi şu zamanda piyasaya çıkartmak da cesaret ister. Umarım beni yanıltırlar. Yani ben yanılmayı seven bir insanım. Özellikle eskiden sevdiğim şeylerin bozulduğunu gördüğümde yanılmayı çok severim. Ama maalesef içgüdülerim bu oyunun çok ortalama, hatta ortalamanın biraz altında kalacağını söylüyor bana. Ve ertelenirse de bu yüzden şaşmam. Yani bu beta'dan sonra özellikle 1 Ocak mıydı? 1 Aralık mıydı? Çıkış tarihi 12 Aralık mıydı? Onun erteleneceğini tahmin ediyorum. Ay, bombayı yerleştirebilmek için bir yüzeye bakıyor olmak lazım. Ne yapıyorum ya? Bırak. Kesinlikle oyundan keyif almanın en büyük şeyi, yolu 5 arkadaş bir arada girmek. Sürekli haberleşerek go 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 operation initiated moda girerek, rol yaparak oynamak Rainbow Six'leri. Bunu da öyle 5 kişi arkadaşınızla birlikte girin. Çok daha fazla keyif alacağınıza eminim. Benim 5 tane arkadaşım hiç olmadı. Biliyor musun abla? Hop. Güzel bir iniş valla. O dikeylikte inince oradan ben kalkamazdım açıkçası. Şuradan bir giriş açayım kendime. Uf. Uf.
Real Blast deniyor bu teknolojiye. Ama çok da real değil. Belli yerleri Specific Places Blast desek daha doğru olurmuş. Duvarımızı deldik. İçeriye giriyoruz. Bakın her taraf sunta. Çünkü her taraf inşaat. Şu derin derin nefes, nefes alıp verme sesine dikkat edin. O bombacıların maskelerinden nefes alıp verişini gösteriyor ve yakınlarda olduğunu gösteriyor. Aman diyeyim, bak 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 geliyor. Abi kaç tane mermi yedin? Gözünü seveyim. Gözünü seveyim, düş. Şu hastalığı bıraksam her 60 mermi var, hala reload etmeye çalışıyorum. Tahtalardan rastgele sıkayım. Tahtalardaki mermi deliklerinin kalması güzel. Oradan içeriye de bakabiliyorsunuz. Tek merminin bile deliği var. Aha gelmiş. Ayda geldi yine ya. Abi ölsene. Bütün bir cephaneliği boşalttım üstüne. Sen nereden geldin? Abi öl. Öl, gözünü seveyim. Öl öl öl.
14 is KIA.
Bombacıların nerflenmesi lazım. Bombacının iki eli de silahında ama solda <laughs> havada yüzen bir tane şey var. Realistik moddan ümidi kestim ben. <laughs> Ondan sonra normal moda döndüm. Bari burada bir kendimi tatmin edici bir başarı elde edeyim diye. Buradan çektim bu videoyu da. Gıdım gıdım yavaş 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 erittim burada teröristleri ve 11 kişi kaldı geriye. Sese falan çok duyarlı bu arada arkadaşlar. Yani bir yeri patlattığınızda veya ateş ettiğinizde hemen oraya doluşuyorlar. Aşağıda birileri var. Kesin var. Aha. Mankenlerle arada karıştırılabiliyor herifler ya.
Kaldı 7 kişi. Hadi bakalım. Bunda zaman kısıtı da yok. Diğerinde 8 dakika var ortalığı temizlemek için. Normal modda zaman kısıtı yok. Bu bombaları falan patlatabiliyorsunuz uzaktan. Daha doğrusu patlamıyor gördüğünüz gibi. Yok oluyor. <laughs> O da neden bilmiyorum. O da size ekstra renown puanı veriyor. Renown, bilinirlik. Özel operasyon askerleri için en değerli birim. Çok özel silahlarınız hariç cephanenizi doldurabiliyorsunuz burada. Mesela yeni bir drone vermiyor size kullanmanız için. Ama cephanenizi dolduruyor. Yine geldiğim yerden gideyim de. 6 kişi de canlı. Ha, bu duvarlardaki şeyler, yıldızlar duvarın arka tarafının desteklendiğini gösteriyor. Şuradan bir girelim bakalım ne var burada. Dışarısıymış. Burası beton. Buraya bir şey olmuyor. Burası çelik. Buraya da bir şey olmuyor. Oysa adamların ilk gösterdiği şey de her yer her şekilde kırılıyordu arkadaş. Açın izleyin videoyu. Yapma Ubisoft bunu artık. İlk video ile çok heyecan verici bir şey gösterme huyundan vazgeç. Her seferinde under deliver oluyor çünkü heyecansızlıktan patlıyoruz bu sefer. Watch Dogs'da böyle oldu. Assassin's Creed Unity'de böyle oldu. O yüzden biraz akıllanmışlar herhalde. Şeyle ilgili tam tersi yapıyorlar. Syndicate ile ilgili Assassin's Creed Syndicate'daki videolar çok tam tersi, çok kalitesiz. O da oyunla ilgili beklentilerimizi çok abarttırmıyor. Herhalde bu da bir şirket stratejisi. Hop, rastgele sıktım. Aldım kelleyi. Tıs. Aha. Gördünüz mü? Delik bir işe yaradı burada. Ve herif de bana sıktığı için delik büyüdü ama herif vurulmuş oldu. Şu patlıyor mu? Hayır. Çünkü neden? Torna makinesi. Veya freze. Hoppa. Fizik motorun çok güzelmiş evladım. Yeni mi aldın? Aha. Aa, burada flashbang'i yedik. Hakkınızı helal edin. Aa, hala hayattayım. Nasıl oldu bu bilmiyorum. Kesin arkamdan geleceksin değil mi? Kendi tel de olsa sen arkadan vurursun beni. Bak hastalığa bak. 3 mermi harcamışım sadece şarjör değiştiriyorum ya.
Neredesin evladım, neredesin? Hah. Huhu.
Op 4 eliminated.
Mission successful.
Blue 4 mission successful.
Kendime olan güvenim geri geldi. Eninde sonunda bitireceğimi biliyordum. Ha ha ha. Ya dediğim gibi arkadaşlarla oynarken keyifli olabilir ama son halini bir görmek lazım Rainbow Six Siege'in. Yani beni şu anda kendini almaya kandıramadı. Neyse. Haydi görüşürüz.